Ya hepimiz bu durumu yaşamışızdır, değil mi? Hani böyle büyük hedefler koyarız, kendimize bir sürü söz veririz ama sonra bir bakarız ki başladığımız yere geri dönmüşüz. Sanki niyetlerimizle yaptıklarımız arasında kocaman dev bir uçurum var. Peki ama neden? Neden kendimize verdiğimiz en basit sözleri bile tutmakta bu kadar zorlanıyoruz? İşte bu bölümde bu içsel savaşın arkasındaki o gizli düşmanı, o hayali krallığı beraber ortaya çıkaracağız. Bakın işte karşımızda asırlar öncesinden gelen bir bilgelik. Rivayet eden çok ama riayet eden az. Bu cümle var ya, aslında bütün hikayemizi özetliyor. Bilgiyi aktaran, doğruyu söyleyen o kadar çok insan var ki ama iş o bilgiyle yaşamaya, o doğruyu hayatına geçirmeye gelince işte orada sayılar bir anda azalıyor. Niye ki? Şimdi size yıllar önce başımdan geçen bir olayı anlatayım. Bir medrese inşaatıyla uğraşıyoruz, koşturuyoruz. O sıralarda bir tanıdığımız var, sürekli büyük büyük vaatlerde bulunuyor. Ya bir ihtiyacınız olursa hemen arayın diyor, şu işi hallederiz, bu işi anında çözeriz. Hatta daha da ileri gidip neden kira veriyorsunuz ki biz burayı çoktan alırdık diye bize sitem bile ediyor, düşünebiliyor musunuz? Ve sonunda o gün geldi çattı. İnşaatta fena halde sıkışmıştık, ustalara bir türlü çözüm bulamıyorduk. Aklıma hemen o geldi, aradım. Telefonda böyle büyük bir coşkuyla bizi tebrik etti. Maşallah harika işler yapıyorsunuz dedi ve o meşhur cümleyi kurdu, ben sana döneceğim. O dönüş hiç olmadı. Bakın bu olayın üzerinden tam sekiz yıl geçti. Dile kolay, sekiz yıl. Şimdi dürüst olalım. Bu hikaye sadece o adama mı ait? Yoksa bu aslında hepimizin içinde taşıdığı bir parça mı? Hani verdiğimiz sözler, başladığımız diyetler, yapacağımızı söylediğimiz iyilikler. Neden birçoğu sadece birer niyet olarak kalıp sonra da buharlaşıp gidiyor? İşte bu evrensel sorunun kökenine inme zamanı geldi. Bunun sebebi basit bir unutkanlık ya da tembellik değil, inanın bana. Çok daha derin bir şey var. Sanki direksiyonda biz yokmuşuz gibi, kontrolü kaybetmişiz, adeta rehin alınmış gibiyiz. Bizi kendi irademize karşı hareket etmeye zorlayan içimizde bir güç var. Evet evet yanlış duymadınız. Bir içsel mafya. Kulağa biraz garip geliyor biliyorum. Ama bir düşünün, bizi kendi hedeflerimizden alıkoyan, bizi sürekli sabote eden bu güç başka ne olabilir ki? Peki kim bu mafya? Artık bu gizemli gücün adını koyalım.
İşte o suçlu. Nefis. Ya da batıdaki karşılığıyla egomuz. Bizi rehin alan, büyük laflar ettirip sonra da ortadan kaybolan o içimizdeki mafyanın ta kendisi. Aslında bütün hikaye onun etrafında dönüyor. Peki bu nefis dediğimiz şey bizi nasıl kontrol ediyor? Yani gücünü nereden alıyor? İşte işin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Çünkü nefsin gücü aslında gerçek değil. Kocaman bir illüzyona, tamamen bir hayale dayanıyor.
Bu illüzyonu anlamak için önce bir kavramı netleştirmemiz lazım. Rububiyet.
Bu kelime terbiye etme, şekillendirme, yönetme gücü demek. Yani şöyle düşünün, hayatınızın kurallarını kim koyuyorsa, kimin standartlarına göre yaşıyorsanız, hayatınızın efendisi yani bir nevi Rabbi de odur. Ve işte o kritik ayrım tam da burada. Bir yanda hakikate dayanan gerçek bir rububiyet var. Diğer yandaysa nefsin bize sürekli fısıldadığı şey, mevhum rububiyet. Mevhum kelimesi vehimden geliyor. Yani hayali, kuruntudan ibaret içi bomboş bir efendilik iddiası. Gerçekte hiçbir gücü olmayan bir krallık hayali bu. Bu benzetme durumu mükemmel anlatıyor. Bir an için düşünün, telefonunuz çalıyor ve bir ses sizi sürekli tehdit ediyor, emirler yağdırıyor. Ama sonra bir fark ediyorsunuz ki bu sadece bir bilgisayar kaydı. Hani bir Siri sesi gibi. Ortada ne bir insan var ne de gerçek bir tehlike. İşte nefsin gücü tam olarak bu. Sesi çok çıkar, çok korkutucu görünür ama aslında arkası boştur, temelsizdir. Bizi eli kolu olmayan hayali bir güçle esir almıştır. Aslında hepimizin içinde iki farklı tohum var. Biri Hazreti Musa gibi tevazuyu ve adaleti temsil eden tohum, diğeri ise Firavun gibi kibri ve o her şeyi ben bilirimciliği temsil eden tohum. Ve hayat hangi tohumu sulayacağımıza karar verdiğimiz bir bahçe gibi adeta. Her seçimimizle, her davranışımızla ya içimizdeki o adil lideri büyütüyoruz ya da o kibir tohumunu besleyip cehennem meyvesi veren bir zorbaya dönüştürüyoruz. Peki bu içimizdeki hayali firavunu, bu sahte kralı nasıl tahtından indireceğiz? İşte tam bu noktada Ramazan sadece dini bir ritüel olmaktan çıkıyor ve stratejik bir silaha dönüşüyor. Doğrudan nefsin o sahte krallığını hedef alan, onu temelinden sarsmak için tasarlanmış bir darbe gibi. İşte o darbenin adı oruç. Oruç, nefsin o kendini beğenmiş, o firavunvari kibrine atılmış en sert tokat gibidir. Onun bütün düzenini, bütün sahte otoritesini bir anda yerle bir eder ve gerçeği suratına çarpar. Peki bu tokat nasıl işliyor? Süreç aslında şaşırtıcı derecede basit. Şöyle düşünün, nefsiniz şımarık bir çocuk gibi sürekli ister. Onu ver, bunu ver, şimdi ver. Oruç ise gelir ve sakince hayır der. O musluğu keser. Emirleri ilk defa yerine getirilmeyen nefis bir an duraksar ve anlar. Bir dakika ya, benim aslında hiç gücüm yokmuş. İşte o an o hayali krallığın duvarları yıkılır. İşte o tokat tam da o an atılır. Ve şimdi gelin bu hikayenin zirvesine çıkalım. Nefsin ne kadar inatçı, ne kadar kırılmaz bir şey olduğunu ve onu dize getiren tek gücün ne olduğunu gösteren rivayetlerde anlatılan o inanılmaz diyaloğa kulak verelim. Her şey şu soruyla başlıyor. Ben kimim, sen kimsin? Ve nefsin cevabı, kibrin en saf hali, ben benim, sen sensin. Bu ne demek biliyor musunuz? Senin krallığın sana, benim krallığım bana. Ben de bir gücüm, sen de bir güçsün. Yani kendini yaratıcısıyla eşdeğer görüyor. İnanılmaz bir cüretkarlık. Bu akıl almaz kibri kırmak için nefs cehennemin en derinliklerine atılıyor.
Ateşin, buzun, hayal bile edilemeyecek her türlü azabın içinden geçiyor, belki de yüzyıllar boyunca yanıyor ve sonra o soru tekrar soruluyor.
Ve işte hikayenin en sarsıcı anı. O akıl almaz azaplardan sonra bile cevap zerre kadar değişmiyor, ben benim, sen sensin. Düşünebiliyor musunuz? Cehennemin ateşi bile o ben davasını, o ego damarını eritememiştir.
Cehennem bile işe yaramayınca sıra en basit, en temel, en ilkel ama en güçlü silaha geliyor. Açlık. Bu kez nefs sadece aç bırakılıyor. Başka hiçbir şey yapılmıyor. Sadece açlık.
Ve o uzun, çaresiz açlığın ardından o can alıcı soru son bir kez daha soruluyor. Cehennemin kıramadığını acaba basit bir açlık kırabilecek mi? Bütün hikaye bu son cevaba kilitlenmiş durumda.
Ve işte o an, o büyük kırılma anı. Nefsin cevabı bu kez tamamen farklı. Sen benim rahim Rabbimsin, ben de senin aciz kulunum. Cehennemin bile eritemediği o çelik ego, açlık karşısında un ufak olmuş durumda. İlk kez kendi çaresizliğini ve yaratıcısının merhametli gücünü kabul ediyor. Peki bu inanılmaz hikayenin bize öğrettiği en temel ders ne? Aslında şu, nefis laftan anlamaz, nefis kitaptan öğrenmez, hatta cehennem ateşinden bile ders çıkarmaz. Nefis sadece ve sadece yaşayarak kendi acizliğini, kendi muhtaçlığını iliklerine kadar hissederek öğrenir. Gerçeği ancak dizlerinin üzerine çökünce anlar.
Ve bu güçlü soruyla bitirelim. Bu hayali krallık, bu inatıcı firavun hepimizin içinde yaşıyor. Cehennemin bile kıramadığı bu inadı sizin hayatınızda ne dize getirir? Sizin orucunuz nedir? Sizi kendi acizliğinizle yüzleştiren, o ben krallığını yıkan ve sizi gerçeğe uyandıran şey ne? İşte bu sorunun cevabı her birimizin kendi kişisel yolculuğudur.